Baba bu sen, bu ben, bu da annem.
Hı. Hı.
Şimdi ablamı çizeceğim.
Çiz bakalım.
Yamuk oldu biraz ama.
Değil mi?
Bu da bebeğimiz oldu. Ablamı şimdi çizeceğim. Ablam da
Kimin bebeği o?
bizim bebeğimiz.
Bizim bebeğimiz.
Değil mi? Şimdi ablamı çizeceğim.
Hadi çiz bakalım. Bunu şimdi götürelim, saklayalım, tamam mı aşkım?
Tamam. İşte ablam. Şimdi saçını çizeceğim ablamın.
Azra ablam mı?
Evet. Heh, oldu.
Oo. Ressam Meyra.
Bu yerde kalp yapalım.
Yap bakalım. Vay Meyra. Aferin aşkım.